Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar.
Ben Emir.
Elmas da alacağız ya aklımız sır yani çıkıyor ya.
Gördüğünüz gibi bugün yine PK XD'ye çıkıyorum. Aslında benim konu fikrim yoktu.
Hadi ben kafamı karıştırdım.
Ama yanımdaki sağ olsun.
Geliyorum ben Açamayacağım bekle. Petini aldım.
Video çekelim dedi.
Biz de alalım. Açamıyoruz ki.
Ve ben de videoya başladım.
Bunu açmayalım da. Açmayın arkadaşlar.
Burada like atıp abone olmayı unutmayın.
Size bir kod ver bana. 20.000 altın aldık bu paketi.
O zaman ne yapacağız bilmiyorum.
Evet aldık. Vay. Uçtan size yazmasın.
Neyse.
Bir tek ben.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yok.
Böyle duracak mıyız? Ne yapacağız?
Bence de çok sade. Alabilirsiniz arkadaşlar. Kayıtlı hesabınız varsa bunu alın. Evet. Ben alsam alırım. Ben de alırım. Ben alacağım hatta ya. Niye almıyorum ki ben?
Bir dakika, bir de şaşır.
Alırım. Alırım. Altta çıkıyor bak.
Bir dakika.
En güzeli kızıl panda.
Bayılma şakası yapabilirim ona.
En böyle gömleği panda.
<laughs> Bayılma şakası.
Şimdi çarkı çevirelim. Hadi bize 100 elmas çıkıyormuş.
Bir dakika.
Vay vay vay.
Ne yapacak?
Ve uçurtma paten. Ne bu ya? Eko ya. Ben bana elmas çıkıyor.
Şöyle balık yapıştırıyor.
140 elmas lazım arkadaşlar. O paketi alacağız. Hedefimiz o paket. Evet. Değil mi? Hadi bakalım.
Ha abicim çıkarsın.
Bir daha çevirelim. Çevir ya çevir. Şansına güvenmiyorum. Al onu da gitsin kız. Bunu mu alayım? Al. Alayım hadi bakalım. Hadi bakalım. Reklamımız geçsin. Bak bak reklamımız geçsin. Beklemeyelim.
Bırakın böyle.
Hadi ya 100 elmas, 100 elmas, 25 elmas çıkar be.
Elinize tüküreyim, tamam mı?
Bu.
Kalk hadi kapıyı. Al paketini git. Kendin sil.
Ben de başka bir şey diyecektim.
Ben de ağzına tüküreyim. Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız?
Oğlum bu kız niye geldi?
5 oldu. 5 olmak kolay zaten de. O kolay da elmas toplamak çok zor.
Seviyesi de 2. Hesabı da kötü gözüküyor.
Görevleri yapmayacağız.
Bir dakika.
Elmas toplamanın daha kolay yolları var. Evet ya. Ya şunu da gelmez mi artık? Bela tek domates yiyorlar. Ne yapacağız biz?
Dur dur tavşana döndüm.
Acaba bir daha o çikolatalarını toplayıp açsak mı? Bir dahakine böyle yaparız.
Oğlum konserde miyiz? Ne yapıyoruz lan?
Şimdi 140 elmas da alalım. Bu arada her seferinde yeni yöntemlerle geliyoruz.
Kendimi konserde hissettim IQ.
Evet arkadaşlar. Günün sonunda, videonun sonunda öyle güzel petlerimiz olacak ki böyle altında tutan.
Bir dakika.
Evet, millete de parlaklarını olacak. Evet arkadaşlar, PK XD oyununda artık inşallah kırmızı bulamıyoruz.
Bir dakika. Ha, benim verdiğim peti çıkardı.
Ama kırmızı da çikolata.
Mantığı
Burada onun verdiği peti 3.
Değişmiyor. Çünkü her seferinde farklı şeyler koyuyoruz. Yani yeni çikolatalar ve toplama yöntemleri varsa onu atlayabilirsiniz.
seviyeye çıkardım. Bu hala birinci seviye.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Vay be, hala hemen hemen bir sosyete olmuşsun. Sırası buymuş demek ki. Evet. Ya.
Bir
Heh. Şimdi dur çevirelim tekrar.
Ben hala dans ediyorum.
Vay. Bu Bundan beraber kutumuzun üzerine doğru.
Oğlum ben o sinirlenir ki ben hala dans ediyorum. Oğlum nereye gitti lan? Nereye gitti bu?
Bu el şansımız yaver gidiyor.
O, nereye gitti?
Biz onları elmas var diyelim.
O zaman biz de
Lan bu kız peşimi bırakmıyor. Yardım edin.
yumurtalarını toplayıp açalım.
Nereye git?
Evet, o zaman nerede?
Şöyle kurtulacağım.
Beraber keşfedelim.
Hadi bakalım, ben biliyor musun?
Kurtulacağım ne ya?
PK XD'de yumurtanın arkasında.
Lan,
Ben de biliyorum. Şeyde de var, Sahil tarafında.
o nereye gitti lan?
Evet arkadaşlar, biliyorum. Böylelikle bedava sürpriz yumurtaları da alabilirsiniz %100, değil mi?
He, dünyadaymış. Tamam.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. PK XD yumurtanın arkasına.
Bir dakika. Gidiyoruz tabii ki gidiyoruz.
Aa, duymasaydın sürprizi be. Aa, yakaladılar bizi.
Hı.
Çabuk git git. Kaykayınla git bari.
Oğlum nereye gitti lan bu?
Heh.
Emre tabii ki Türkiye'nin bir numaralı kruvasanı Seven Days'i yiyor. Hadi sen de dene.
Dünyada diyor çünkü. Ana bu da gelmiş hala.
Alalım bunu.
Aa.
Direkt yumurta mı çıkıyor içinden?
Lan ne ara geldiniz?
Hayır. Keşke pet çıksa.
Tüh ya.
Artık yani yapsam ölürüm diyecektim.
Tamam, şimdi benim
Açan var, açamayan var canım.
ikincisine gidiyoruz.
Hadi bakalım, ikincisi nerede?
Ben göstereyim, üçüncüyü de sen göster. Tamam, üçüncüyü de ben göstereyim, dördü sen göster.
Tamam.
Hepsini ben göstereyim.
Tamam. Zıpla o tarafa doğru zıpla. Al. Tamam.
Ne yapacak lan?
Ama olmasına da gerek yokmuş. Bak aldım. Bunlar ne çıkıyor? Bak güzel yumurtalar çıkıyor.
Oğlum bu kız helikoptere döndü.
Bilmiyorum. Eğer bize güzel petler çıkarsa şansımız yaver gider.
Bir dakika bari 5 dakika olsun be.
Evet, şimdi de envanterimizi aldığımız yumurtaları açmak
Lan bari 5 dakika olsun.
Üçüncü.
5 dakika olmadan yayınlamam. Video 5 dakika olmadan yayınlamam kardeşim.
Aa,
Biliyorum, onu arıyorum zaten.
Ve isterseniz
bak orada. Ben gördüm. Şimdi açıyorum.
bitiriyorum.
Kalbim patladı da bedava.
Diğeri nerede?
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Ay, diğerini bilemedim ben.
Biraz kısa oldu yine.
Aa, güzel. Hadi açalım.
Çünkü bunun direkt yine yayınlamamı istedi.
Verdim
Videoya like atıp abone olun. O zaman görüşürüz. Kapatıyorum.